Of abi. Bir oyun videosunu çekeceğim ama azıcık oynayayım bari. Bir şeyden önce. <laughs> Ya abi bu ne lan? Sesine ben ya. Neyse dur. Ben şöyle azıcık oynayayım da sonra da bilmiyormuş gibi yaparım artık ha. Şöyle bir bakayım. <laughs> Ya lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu, e, bugün sizlerle beraber e, yeni bir oyun incelemesi yapıyoruz. E, bu videoda sizlerle beraber Trap Dungeons iki oynayacağız. Bayağı bir inceleyeceğiz bu oyunu. Ben bu oyunu görmüştüm bir ara. Oynamak da istedim. Bir anda da video çekmek istedim. Uzun zamandır da yoktum. Özlediniz inşallah beni. Özlemediyseniz bir daha video atmayacağım çünkü. Yani özlemiyorsa kimse ben ne yapayım yani. Şimdi bakıyoruz. Hani şu an Trap Dungeons'ın ana menüsündeyiz. Sağa sola baktığımızda e, sol altta settings var. Onun, hani müzik ve sesler var. Çok ilgilendirmiyor bizi. Neyse hani çok fazla bir şey yok ya burada. O zaman başlayalım. Burada klasik diyor. Yeni dünya diyor. Ben klasik olanla başlayayım isterseniz. Şöyle bir bakalım. Bu ne abi? Aa, kontroller herhalde yine sadece sağa sola gidebiliyoruz. Ee, birinci ünlem tuşunda eğiliyoruz. İkinci ünlem tuşun, tuşunda da zıplıyoruz. Aa, hani anladım. O zaman tamam. Ne olabilir ki oğlum burada? Aa, ne oluyor? What? Ama ölüyorum. Az önce burada bir şey çıktı. Ana! Ana! Ne oldu ya? Ya bir de reklam çıktı. Neyse reklamı falan boş verin de. Bak yine öyle. Dur geliyorum. Heh. Aa. Aa. Dur ne yapacağımı şaştım bir saniye. Abi aşırı zor. Hardcore gamer olmanız lazım ya bunu yapmak için. Baya. Bunu yapmak için baya hardcore gamer olmanız gerekiyor. Hop ana. Hadi ana lan. Anam tam yapmıştım ya. Şöyle yapıyorsunuz. Bak bu böyle geçiyor. Ben zıpladığımda bu geri dönüyor. Saçma ama geride dö dönsem mi? Döneyim. Lan. Ağzıma et. Neyse. Abi iki hakkım kaldı sol üstte. Anam bir hakkım kaldı. Çok güzel. Heh. Abi. Evet. Game over ekranı da bu şekilde. Yeah. Evet. Kabul ediyorum yenilgiyi. O yüzden Bir dakika, yanlış oldu. Ama olsun hadi. Yanlışlıkla yeni dünyaya tıkladım, New World'e. Az önce klasiği denedik. Şimdi New World diyoruz bakalım. Hey, bu ne oğlum ya? Ben şuradan gideyim. Abi. Aa. Lan. Abi nasıl gidiyoruz? Lan. Yok. Yok. Abi. Bu ne ya? Cidden bu ne? Aşırı zor. Neyse ben klasikle devam edeceğim ya. New World'u boş verin abi. New World aşırı zor. Neyse burayı biliyor. Hah, anladım, ezbere, ezberledim orayı da. Hop aha. Tam böyle geçiyoruz. Aa. Lan. Aa. Yemin ediyorum troll bu oyun ya. Tam geçtim dedim. Hop. Zıplayamadım. Geliyorum geliyorum dur. Lan. <laughs> Ya. İnsanı sinir eden bu arada. Kalp krizi geçirmek istiyorsanız bu oyunu oynayın bence. Lan lazım bence. Kalp krizi geçirmek ya. Ufak çaplı bir kalp krizi geçirebilirsiniz bu, bunu oynadıktan sonra. Çünkü zor. Cidden zor. Da. Ya. At. Eh, iki hakkım kaldı. Hadi. Aa, nasıl ya? Olmaz bu. Hadi. Hadi yapıyoruz. Bak ilerledim. Da. <laughs> Ya neden? Geri geldim. Geri geldim, yapacağım, dur yapacağım. Yaptım. Yapıyorum. Yaparım. Yaparım. Geçerim. Dur. Dur dur dur. Ne oluyor ne oluyor? Dur, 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 dur. Bir dakika. Ha. Eğildim. Hayır ya. Eğildim. Eğildim. De bu dikene mi gideceğim? Yo. Topa gideyim. Ha. Eğil. Lan. Ya. Ya o nasıl bir şeydir? Aha eğildim. Koş geri. Bunu topu geri çağıracağım. Sanırım. Koş. Ya. Bu nasıl bir gıcık oyundur ya? Tamam top gitti. Geri çağırıyorum. Koş. Lan yeter ya. Koş koş koş. Bu ne zormuş arkadaş. Yemin ederim çıldır, çıldıracağım az kaldı. Dur dur. Kendimi sakin tutacağım yine de. Aha. Lan. Ya tam yapıyordum ya. Dur eğil. Topu geri çağır. May git. Şu kısımlarda bir yerlerde eğil. Eğil. Aa.
Ya ben var ya. Yap şimdi, yapabilirsin hadi işin yoksa. Hadi işin yoksa yine yap buraları. Ta oraya kadar git şimdi. Geldim yine aynı levele de biraz zor oldu. Şimdi eğil. Hop. Tamam. Şimdi geri çağıracağız. Şunu. Gel. Eğil burada. Hop. Aha kaçtım bu sefer. Kaçtım lan. Kaçtım kaçtım tamam bu sefer. Şu an e, toplamda iki, dört, altı, sekiz hakkım var. Yanlış anlamadıysam değil mi? Aynen. Şimdi ne yapıyoruz burada? Yani korkuyorum buna dokunmaya ama hadi bakayım hayırlısı. Hayır iyi tamam. Bir şey olmadı. <laughs> Geçebilir miyim? Lan. Lan oğlum ne oldu az önce? Bir şey bir şey anlayan var mı? Hay ya. Top yine beni vurdu. Dur. Hadi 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 dur dur yavaş. Aha. Gidiyorum galiba. Oley lan, buraya beleşten geçtim. Lan. Lan, lan nasıl oluyor oğlum burası? Nasıl aşağı ineceğim? Ben nasıl yukarı çıkıyoruz? Hatta ya. Abi bu ne ya? Çok zor. Ben yine oraya gitmeyeceğim inşallah. Sanırım evet gidiyoruz. Hadi bakayım speed run yapacaktım. Neyse hadi speed run. Dude. Yok. Yok abi. Düt, düt, düt. Boş. Boş ver, boş ver. Speed run, speed run yapmıyorum. Geri koş, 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 koş. Baya hızlı koşuyoruz. Gelmiyor şurada top bu arada. Tamam. Geliyor. Getiriyor. Geri. Hop. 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 Ya. Hayır ya yeter. Buraya gelmek bile işkenceydi bu arada. Şimdi geldim ama üç hakkım kaldı. Size göstermedim o kısımları. Gelme, gelme. Gelme. Dur gel gel buraya. Dur git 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 aşağı tamam. Dur yok yukarı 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 yukarı. Tamam yukarı yukarı. Tamam. Hazır. Yok abi yok yok, buranın zorluğu fazla. Hem de aşırı fazla. Bu bildiğin impossible. Ya bu imkansız abi. Geri geldim. Geri geldim ama bu sefer kaç hakla? iki, dört, altı, sekiz, dokuz hakla geri geldim. Şimdi vur git. Şöyle hop hop hop. Aa! Lan oğlum ben atacağım topa ya. Hop.
Koş. Dur dur gelme, tamam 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 dur. Kaç. Dur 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 dur, oraya gitmem lazım. Hah tamam gittim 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 abi, bu nasıl bir şeydir ya? Hadi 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 hadi. Ya arkadaş duvara değdim diye ha. Lan bu ne? Lan burası değil mi? Allah'ım ya. Tamam ve tamam. Bu ne oğlum ya? Abi burası çok zor. Lan bu ne ya? Bu sefer yapıyoruz. Ben bu son denemem çünkü artık ciddi anlamda çıldırmak üzereyim. Cidden. Şu anda görüyorsunuz beni. Şuradayım. Evet. Şimdi bakıyoruz. Hop attım gitsin. Hop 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 hop. Aynen aynen aynen. Bana doğru gelmiyorsun. Çok nice. Hadi ama. Heh. Aç öyle. Tamam. Tamam, tarafa doğru gelme yeter. Ee, nasıl yapacağız şimdi? Hop geçtim. Tamam güzel. Hop tamam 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 tamam. Hadi. Yapıyoruz. Yapamıyoruz. Vazgeç. Tamam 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 tamam. Lan. Oğlum ben neredeyim? Bana ne oldu? Bana ne yaptınız? Ben neredeyim oğlum? Lan oğlum bana bir şey yaptınız ama no abi ben var ya. Ya. Ya çıldıracağım cidden, ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum ciddi anlamda, ben çıkıyorum ya. Yeter lan. Lan yeter. Çıldırttınız insanı. Oyunu da bug'a soktum. Yeter ya. Ben mi böyle yani, siz de deneyin bence abi, çok çıldıracağım ya. Ne diyeceğimi şaştım ya. Kafayı yiyeceğim abi. Bu ne lan? Ben gidiyorum oğlum ya. Bana ne Allah Allah. Ben gidiyorum. Hadi siz, hadi görüşürüz hadi sizlere. Yani Trap Dungeons iki oynayın. Biraz kalp, şey yapın. Kalp krizi geçin. Hani azıcık sinirden. Benim gibi. Lütfen. Yalnız kalmak istemiyorum ben ya. Oğlum çok çıldırdım lan. Kardeş olalım siz de. Size Trap Dungeons iki oynayın. Kalp krizi geçirin benim gibi. Sonra pardon kalp krizi değil de sinirlenin işte ya. Allah'ım ya. Abi bu nasıl oyun ya? Gelin son kez bir daha deneyek.
Hadi. Lan. Valla no. Oo ya ben, ben oyunu iyice bozdum. Oyuna başlayamıyorum ben daha. <laughs> Ben daha oyuna başlayamıyorum. O kadar sinirlendim ki oyunu bozdum lan. Lan. Of. Bu lan. Kafa yiyeceğim galiba ya. Cidden. Ne oldu oğlum ya? Ne oldu ne oldu lan? Bir dakika. Harbiden hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Karakterim cidden bug'a girdi. Ben daha fazla devam etmeyeceğim abi. Zaten devam da edemiyoruz. Bugünkü videodan bu kadar olsun. Bu inceleme videosundan. Oyuna e, bir eleştiri açısından bakacak olursam aşırı zor bir kere. Gereğinden fazla zor. Oyuncuları çıldır, çıldırtmak için yapılmış olduğu çok besbelli. Yani ben bile burada çıldırdım. Siz de oynayabilirsiniz. Trap Dungeons ikiyi Play Store'da yazarak veya App Store'da bulabilirsiniz. Yani App Store'da varsa App Store'a yazın orada, bilmiyorum ben çünkü. Ama neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ee,